Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz. Dedik ki e, kısa e, ve e, her sayfayı o sayfanın işte etrafında veren bir tefsir heyet tarafından hazırlanmış. Tevbe suresinin sekseninci ayeti kerimesine geldik. yüz doksan dokuzuncu sayfadayız. İstağfir lehum ev la testağfir lehum. O münafıklar için ister bağışlanma dile, ister dileme, e, fark etmez, yani değişmez. İn testağfir lehum seb'ine merreten, sen onlar için yetmiş kere de bağışlanma dilesen, felen yagfirallahu lehum. Allah onları asla bağışlamayacaktır. Zalike bu bi ennehum onların keferu billahi ve rasulihi. Allah'ı ve Resulünü inkar etmeleri sebebiyledir. Vallahu la yehdil kavmel fasıkîn. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Evet, e, tefsirinde e, şöyle diyor. Utlub, iste eyyüher rasul, ey peygamber, el mağfirete lehum. Onlar için bağışlanma iste. Ev la tetlubha lehum. Veya onlar için bağışlanma isteme. Fe in talebteha seb'ine merreten, yani yetmiş kere de bağışlanma istesen, fe inneha ala kethretiha, e, bu çokluğuna rağmen len tusile ila mağfiretillahi lehum. E, evet, yani bu Allah'ın mağfiretine erişmeyecektir. Yani Allahu Teala mağfiretini vermeyecektir. Li'ennehum, çünkü onlar kafirune billahi ve rasulihi. Allah'ı ve Resulünü inkar etmişlerdir. E, vallahu Allah la yuveffiku lil hakkil haricine an şer'ihi, yani an amedin ve kastın. E, yani kasıtlı olarak bile bile şeri, şeriatine, yani yasalarına, hükmüne e, karşı koyan, yani bundan çıkan kimseleri hakka muvaffak kılmaz. Yani onları hakka eriştirmez, onlara mağfiretini vermez. seksen birinci e, ayeti kerime e, feriha. E, feriha sevindiler. Feriha kimler e, sevindiler? Yine bakın münafıklardan bahsediyor. E, feriha el muhallefune, geride kalanlar, yani geride bırakılanlar. Bi mek'adihim hilafe Resulillah. Allah Resulü'nün arkasında oturmalarıyla sevindiler. Ve kerihu, ve çirkin gördüler, hoşlanmadılar. En yücahidu bi envalihim ve enfusihim fi sebilillah.
Mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad etmeyi kerih gördüler, çirkin gördüler. Ve kalu dediler ki la tenfiru fil harri. Yani bu sıcakta sefere çıkmayın dediler. Kul de ki naru cehennem eşeddu harran. Cehennem ateşi daha e, sıcaktır. Evet, daha şiddetlidir. Levkânu yefkahun. Keşke anlasalardı. Ve tefsirinde şöyle diyor. Ferihal mütehallefûne anil münâfikîne an gazveti Tebuk bi ku'udihim anil cihadi fi sebilillah muhalifine Resulallah. Evet, Allah Resulüne muhalefet ederek Allah yolunda e, cihattan e, uzaklaşıp evlerinde e, oturanların işte e, Tebuk gazvesine e, gitmeyerek evlerinde oturan o geride kalmış münafıklar sevindiler. Ve kerihu en yucahidu bi envalihim ve enfusihim fi sebilillah kema yucahidul müminun. Evet, müminlerin e, cihad etmesi gibi Allah yolunda e, işte mallarıyla, canlarıyla cihad etmesi gibi bunlar bu şekilde cihad etmeyi çirkin gördüler, hoş görmediler. Ve kalu musbitine veya müsebbitine diye de okuyabiliriz. Bu müsebbitine alıkoymak, yavaşlatmak manasına geliyor. Evet, alıkoyarak li ihvanihim minel münafikine, yani münafıklardan olan diğer arkadaşlarını, kardeşlerini alıkoyarak ne dediler? La tesiru fil harri, yani sıcakta sefere çıkmayın dediler. Ve kânet, bu gazvete Tebuk, Tebuk gazvesiydi. E, veya burayı kânen ismi olarak okursak ve kânet gazvetü Tebuk, Tebuk gazvesi fi zemenil harri, sıcak bir zamandaydı. Kul lehum eyyuher rasul, de ki onlara ey peygamber, naru cehennem, cehennem ateşi, elleti tentazirul münafikine, münafıkları gözleyen, bekleyen cehennem ateşi, eşeddu harren min hadel har, bu sıcaktan daha şiddetlidir. Ellezî ferru minhu, bu kaçtıkları sıcaktan daha şiddetlidir. Lev ya'lemûne, keşke bilselerdi. Fel yedhaku qalilen vel yebku kesira. Evet, az gülsünler, çok ağlasınlar. Cezaen bima kanu yeksibun. Bu kazanmakta olduklarının cezası olarak, yani bu günahlarının cezası olarak.
Tefsirinde şöyle diyor: فَلْيَدْحَكْ هَؤُلَاءِ الْمُنَافِقُونَ الْمُتَخَلَّفُونَ عَنِ الْجِهَادِ. Bu cihattan geride kalan, geride bırakılan bu münafıklar kalilen fi hayatihimi dünya el faniye. Bu fani dünya hayatlarında az gülsünler. Vel yebku kethiran ve çok ağlasınlar fi hayatihimil ahiretil bakiye. O e, baki, e, ebedi olan ahiret hayatları e, hakkında da çok ağlasınlar veya o hayatlarında da çok ağlasınlar. Cezaen ala ma kânû iktesebuhu. O işledikleri e, işte günahların cezası olarak minel küfri vel maasi vel âthâmi fid dünya. Yani dünyada o günahlarının, isyanlarının, inkarlarının cezası e, olarak. E, fe in raca'ake, eğer seni döndürürse e, Allah ila taifetin minhum, onlardan bir taifeye, bir gruba döndürür de feste'zenu, e, evet feste'zenuke, senden izin isterlerse lil huruci, yani bundan sonraki savaşlara çıkmak için senden izin isterlerse fekul de ki len tehrucu ma'iye ebeden, artık benimle asla cihada çıkamayacaksınız. Ve len tuqatilu ma'iye aduven, ve benimle e, birlikte bir düşmana karşı asla savaşamayacaksınız. İnnekum, çünkü siz raditum bil qu'udi evvele merratin, İlk başta oturmaya razı oldunuz. Fek'udu, o halde oturun me'al halifin, geride kalanlarla, e, yani özür sahipleriyle, kadınlarla filan oturun. Evet, bu tefsirinde şöyle diyor. Fe in a'adekallahu eyyühen nebi. Ey peygamber, Allah seni geri döndürürse ila feriqin min haulâil münafikin. Evet, e, sabit ala nifakihi. Sabitun e, sabitin ala nifakihi. Nifakında sabit olan bu münafıklardan bir grubun yanına Allah seni geri götürürse, geri döndürürse ve talebu minke el izne bil huruci ma'ake fi gazvetin uhra. Başka bir savaş için seninle beraber çıkmak üzere izin istediklerinde fekul lehum, onlara de ki len tehrucu eyyuhel münafikun. Ey münafıklar, çıkamazsınız. Me'ye, benimle beraber fil cihadi fi sebilillahi ebeden ukubeten lekum. Allah yolunda asla benimle E, cihada çıkamazsınız. Ukubeten lekum, bu size bir cezadır. E, ve hazeren minel mefasit el müterettibe ala vücudikum ma'iye. Ve benimle beraber e, olmanız halinde e, işte bununla e, ortaya çıkacak bir takım e, bozukluklardan, yani sizin fesatlarınızdan sakınmak için e, bu böyledir. Fakat raditum bil ku'udi ve tehallufu fi gazveti Tebuk, ki siz Tebuk gazvesinde geride kalmakla veya geride oturmakla memnun oldunuz. Yani buna razı oldunuz. O halde fek'udu, oturun, vebkav me'al mütehallifin, ve geride kalanlarla kalın, minel merda, hastalardan ve nisa, kadınlardan ve sıbyan ve çocuklardan. Yani aynı onlar gibi siz de onlarla beraber oturun. Ee, evet. Ve la tusalli ala ahadin minhum. Evet, onlardan hiçbiri için e, ne yapma? E, namaz kılma. Yani cenazelerini kılma. E, evet, minhum mate ebeden. Yani onlardan ölen bir kimsenin ebedi olarak asla namazını kılma. Ve la tekum ala kabrihi, ve kabrinin başında da durma. İnnehum, çünkü onlar keferu billahi ve rasulihi. Allah'ı ve Resulünü inkar ettiler ve matu, ve öldüler ve hum fasikun. Yani fasıklar, yoldan çıkmışlar olarak öldüler. Ve la tusalli eyyuher rasul ala eyyi meyyitin min mevtel münafikine ebeden. Münafıklardan bir ölünün cenazesini asla kılma. Ve la tekif ala kabrihi lidduai lehu bil mağfire. Ve bağışlanma duası için onlardan birinin kabri başında da durma. Zalike bu liennehum keferu billahi ve keferu bi rasulihi. Allah'ı ve Resulünü inkar etmeleri sebebiyledir. Ve matu ve hum haricune an taatillah. Ve Allah'a itaatten çıkarak ölmeleri sebebiyledir. Ve men kâne kezalik, kim böyle ise la yusalla aleyhi, ona kılınmaz, ve la yud'a lehu, evet ona e, cenaze namazı kılınmaz ve ona dua edilmez. Ve la tu'cibke emvaluhum ve evladuhum. Onların malları ve evlatları senin hoşuna gitmesin, seni imrendirmesin. İnnemâ yuridullahu en yuazzibehum biha. Allah ancak bunlarla onları azap etmek istiyor. Fid dünya, dünyada. Ve tezhaka enfusuhum, ve e, canlarının e, çıkmasını istiyor. E, evet, buradaki tezhaka yani ölmek yani. Canlarının çıkmasını istiyor. Ve hum kafirun. Onlar kafir oldukları e, halde.
Evet, tefsirinde şöyle diyor. Ve la tu'cibke eyyuher rasul, ey peygamber, evet, ey peygamber, e, hoşuna gitmesin. Senin hoşuna gitmesin ney? Envalu haulâil münâfikîne ve la evladuhum. Yani ne bu münafıkların malları ne de evlatları sen hoşuna gitmesin. İnnemâ, ancak yuridullahu, evet sadece Allah istiyor. En yuazzibehum biha fil hayati dünya. Dünya hayatında bunlarla onlara azap etmek istiyor. Ve zâlike bu bima yu'anunehu minel meşakki fi sebiliha. Evet, e, onların uğruna bu ha dediği nereye gidiyor? O malları ve evlatları. Yani e, o malları ve evlatları e, uğruna e, çekecekleri e, meşakkatler ve sıkıntılarla olacaktır. Ve mâ yusâbûne bihi min mesâibi fîhâ. Ve onlarla uğrayacakları musibetlerle olacaktır. Ve yine e, Allah ne istiyor? O en tehruce ervâhum min ecsadihim ve hum ala küfrihim. Yani onlar küfürleri üzereyken e, ruhlarının cesetlerinden yani bedenlerinden çıkmasını istiyor. Ve izâ unzilet suretun, bir sure indirildiği zaman en aminu billahi, Allah'a iman edin ve cahidu ma'a rasulihi, ve Resulü ile beraber cihad edin diye bir sure indirildiği zaman iste'zeneke ulut tavli minhum, onlardan e, ulut tavli yani e, servet sahibi olanlar senden izin istediler. Ve kalu dediler ki zerna, bizi bırak, nekun ma'al ka'idin, oturanlarla beraber olalım dediler. Ve tefsirinde şöyle diyor. Ve izâ enzelallahu sureten ala nebiyyihi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah peygamberi Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bir sure indirdiği zaman nasıl bir sure? Mütedammine. Mütedammine yani içeren, kapsayan, lil emri bil imani billahi vel cihadi fi sebilihi. Allah'a iman emrini ve onun yolunda cihad emrini kapsayan bir sure indirdiği zaman talebel izne fit tehallufi anke. Evet, geride kalmak için senden izin istedi. Kimler? Ashabul gına vel yesar minhum. Evet, yani e, zengin olanlar ve durumu geniş olanlar e, senden izin istediler. Ve kalu dediler ki utrukna, e, bizi bırak, netehallefu ma'a ashabil a'zar.
Yani özür sahipleriyle beraber e, işte kedduafai. Evet, bu zemna zeminin çoğulu. Zemin ise özürlü demek. Özürlü, aciz, engelli. Evet, zayıflar gibi, işte acizler, özürlüler gibi e, biz de geride kalalım, savaşa gitmeyelim e, diye senden izin istediler. Evet, min fevaidil ayat, bu ayetlerin ibretlerinden, derslerinden bazıları diyor. El kafir la yenfe'uhul istiğfar. Kafire bağışlama dilemek ona fayda vermez. Velel amelu madame kafiren. Ve kafir olduğu sürece e, onun yaptığı amel veya onu, ona yap, onun için yapılan amel ona fayda vermez. El ayatu, bu ayetler tedullu ala kasri e, nadaril insan. İnsanın bakışının kısalığına, yani insanın kısa görüşlü olduğuna, dar görüşlü olduğuna delalet ediyor. Fehuve, o da nedir? Yenzuru galiben ilel hal vel vaki' ellezî huve fihi. Yani o çoğunlukla içinde bulunduğu zamana bakar. Ve la yenzuru ilel müstakbel. Geleceğe bakmaz. Ve ma yetemehhadu anhu min ahdas. Ve onun hakkında gelecekte ortaya e, işte çıkan hususları e, düşünmez, onları gözetmez, onları umursamaz. Bu temehhada ortaya çıkartmak demek. Ortaya çıkmak, meydana gelmek. Evet, temehhada yetemehhadu. Ahdas neydi? Gelişmeler, olaylar. Et-tehabun bit-taati, evet, izâ hadara e, vaktuha sebebun li ukubetillah. E, Yani vakti geldiği zaman itaatte gevşeklik göstermek, işte cihattı, cihadı ağırdan almak veya diğer ibadetleri ağırdan almak li ukubetillah, Allah'ın cezasına sebeptir. Ve tathbitihi lil abdi an fiiliha ve fadliha. Yine e, Allahu Teala'nın artık o e, kulu o hayırdan mahrum etmesine, alıkoymasına, bakın alıkoymasına, onun onu yapmaktan ve onun faziletinden alıkoymasına sebeptir. Ney? Amellerde vakti geldiği zaman gevşeklik göstermek. Fil ayati, bu ayetlerde delilun ala meşru'iyyeti salati alel müminin. Evet, müminler için cenaze namazı kılmaya, kılmanın meşruiyetine delil vardır. Ve yine ve ziyaretu kuburihim, kabirlerini ziyaret etmeye delil vardır. Ve dua'u lehum ba'de mevtihim, ölümlerinden sonra onlara dua etmeye bir delil vardır. Kema kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellemin yef'alu zâlike fil müminin. Müminler hakkında böyle yapması gibi diyor ve burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.